Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında şok itiraf, Fatma Erdem her şeyi anlattı. Didem Arslan Yılmaz'ın sunduğu Vazgeçme programının son bölümünde izleyicileri derinden sarsan gelişmeler yaşandı. Program boyunca Didem Arslan'ın ısrarlı soruları üzerine Fatma Erdem sonunda her şeyi itiraf etti. Fatma Erdem, kocası Mustafa Erdem'in suçsuz olduğunu ve Şükür Türkan'ı kendisinin öldürdüğünü açıkladı. "Yayla evinin yakınlarında onu gömdüm ve hiçbir iz ve delil bırakmadan oradan ayrıldım" dedi. Bu şok edici itiraf stüdyoda ve ekran başındaki izleyicilerde büyük bir şaşkınlık yarattı. Bu açıklamalar sonrası Mustafa Erdem serbest bırakıldı. Didem Arslan programda yaptığı açıklamada "Şükür Türkan'ın bedenini hala arıyoruz" diyerek bu trajik olayın aydınlatılması için mücadeleye devam edeceklerini belirtti. Bu son gelişmelerle birlikte izleyiciler Şükür Türkan'ın bedeninin bulunmasını ve olayın tüm detaylarının aydınlatılmasını sabırsızlıkla bekliyor. Vazgeçme programı, gerçeklerin ortaya çıkması ve adaletin sağlanması için çalışmalarına kararlılıkla devam ediyor. Yaşanan bu dramatik olayların tüm detaylarını ve gelişmelerini yakından takip etmeye devam edeceğiz.